Kamil.
Efendim Hayriciğim.
Basri amcayı uyutmayı nasıl başardın?
Birini şut gelir.
Ne oluyor lan?
Ne ettin Hayri? Hayret. Kendi sesimden uykum geldi. Bizi artık...
A few minutes later.
Trafik Taksim işaretleri öyle mi? Taksim hemen şurası.
Yok tarlabaşı. Ne Taksim'i Kamil? Tanzim, tanzim.
Merhabalar, burada köfte ekmek satılıyormuş, varsa 40 porsiyon ayarlayın.
Maalesef kalmadı.
Demek benim köftelerimden başka köfte yersin he.
Şimdi ananı laciverde boyadım.